Real Madrid Milan maçı ne zaman, saat kaçta, nereden izlenir? Arda Güler maça çıkacak mı diye merak edilirken sonunda maç günü geldi çattı. Yeni sezon öncesi hazırlık maçları kapsamında oynanacak olan Real Madrid Milan maçı, bugün Türkiye saati ile sabah saat 5'te oynanacak. Günlerdir beklenen ve Arda Güler'in oynayacağı bilinen Real Madrid Milan maçı, 24 Temmuz 2023 Pazartesi günü sabaha karşı saat 05:00'da oynanacak. Türkiye için sabah saatlerinde oynanacak olan maçı, futbol severler ve Arda Güler hayranlarının kaçırmak istemeyeceği düşünülüyor. Arda Güler'in Real Madrid Milan maçında oynaması tehlikeye girdiği düşünülüyordu. Çünkü cumartesi günkü antrenmanda sakatlanan Arda'nın Milan maçında oynayıp oynayamayacağı merak konusu olmuştu. Sakatlığından dolayı maça çıkamayacağı düşünülen Arda'nın maçta yer alacağı bilgisi geldi. Real Madrid'in Milan maçı için açıkladığı kadroda Arda Güler de yer aldı. Teknik adam Ancelotti şans verdiği takdirde Arda Güler de maçta süre alacak. Yeni sezon hazırlıklarını Amerika Birleşik Devletleri'nde sürdüren Real Madrid, ilk hazırlık maçında İtalya'nın profesyonel takımı olan Milan ile karşılaşacak. Karşılaşma öncesinde ise Real Madrid'in maç kadrosu belli oldu. Milli futbolcu Arda Güler kadroya dahil edildi. Real Madrid, Amerika'daki ilk hazırlık maçında bu gece sabaha karşı Milan ile karşılaşacak. Türkiye saati ile sabah 5'te başlayacak olan maçın kadrosuna Arda Güler de dahil edildi.